İnşirah Suresi, Kur'an-ı Kerim'in 94. suresidir ve toplamda 8 ayetten oluşur. Bu sure, özellikle zorluklar karşısında sabreden ve Allah'a güvenen müminlere bir teselli niteliğindedir. İnşirah kelimesi, gönül ferahlığı, rahatlama anlamına gelir ve surede kalplerin nasıl ferahlayacağına dair ilahi bir mesaj verilir. İnşirah suresinin anlamı: Senin göğsünü yarıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü senden almadık mı? Ki o yük senin belini bükmüştü. Senin şanını yükseltmedik mi? Şüphesiz zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten zorlukla beraber bir kolaylık vardır. O halde boş kaldığında yapman gereken başka bir işe koyul ve yalnız Rabbine yönel. İnşirah suresinin açıklaması. Senin göğsünü yarıp genişletmedik mi? Bu ayetle Allah, Hz. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem hitap ederek ona gönül ferahlığı ve genişliği verdiğini belirtir. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem yaşadığı zorluklar vahiy ile feraha erdirilmiş ve ona büyük bir sorumluluk verilmiştir. Bu, zorlukların sonunda gelen manevi rahatlamayı ifade eder. Belini büken yükünü senden almadık mı? Bu ayet, Peygamber Efendimizin omuzlarındaki ağır peygamberlik yüküne ve ümmetin sorumluluğuna işaret eder. Allah bu yükleri hafifletmiş ve ona yardım etmiştir. Ayrıca bu ifade insanın hayatında karşılaştığı zorlukların hafifletilmesine de işaret eder. Senin şanını yükseltmedik mi? Allah, Hz. Muhammed'in adını yüceltmiş ve onu tüm insanlığa peygamber olarak göndermiştir. Allah, ona hem bu dünyada hem de ahirette yüksek bir makam vermiştir. Şüphesiz zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Bu ayet, zorlukların geçici olduğunu ve her zorluğun ardından bir kolaylık geleceğini vurgular. Allah, kullarını sıkıntılarla denese de sonunda onlara kolaylık ve ferahlık verir. Aynı ifade iki kez tekrarlanarak bu ilkenin kesinliğine dikkat çekilmiştir. O halde boş kaldığında yapman gereken başka bir işe koyul. İnsan bir işini bitirdiğinde boş kalmamalı, hemen diğer görevlerine yönelmelidir. Zorluklarla mücadele ederken sabır ve gayretle çalışmaya devam etmek önemlidir. Ve yalnız Rabbine yönel. Kişi tüm işlerini yapıp bitirdikten sonra her durumda Allah'a sığınmalı, yalnız O'na güvenmeli ve O'na yönelmelidir. Rabbine tam bir teslimiyetle bağlanarak O'ndan yardım istemelidir. Sonuç: İnşirah Suresi zorluklar ve sıkıntılar karşısında müminlere umut ve teselli verir. Hayatın her alanında zorluklarla karşılaşan bir Müslüman, bu sureyi okuduğunda Allah'ın yardımının ve kolaylığının yakın olduğunu hatırlar. Her sıkıntının ardından mutlaka bir ferahlık gelir. Yeter ki sabredip Allah'a güvenilsin.
Felak suresi Kur'an-ı Kerim'in 113. suresi olup toplam 5 ayetten oluşur. Felak kelimesi sabah tan yerinin ağarması anlamına gelir. Bu sure, müminleri her türlü kötülükten, hasetten ve karanlık güçlerden Allah'a sığınmaya davet eder. Felak suresi, Muavvizeteyn olarak bilinen ve koruyucu dualar arasında yer alan iki sureden biridir. Diğeri Nas suresidir. Felak suresinin anlamı, de ki, sığınırım o sabahın Rabbine, yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümlere üfleyen büyücülerin şerrinden ve haset ettiği zaman haset edenin şerrinden. Felak suresinin açıklaması, de ki, sığınırım o sabahın Rabbine. Bu ayet, Allah'ın korumasına sığınmayı öğütler. Sabahın Rabbi ifadesi, Allah'ın hem maddi hem manevi anlamda her şeyin Rabbi olduğunu ifade eder. Sabah, karanlığın sona erip aydınlığın başladığı bir anı simgeler. Aynı şekilde Allah'a sığınmak, manevi karanlıklardan kurtulup huzura ermek anlamına gelir. Yarattığı şeylerin şerrinden, Allah her şeyin yaratıcısıdır. Hem hayır hem de şer onun yaratmasıyla var olur. Ancak bu ayetle müminler, Allah'ın yaratmış olduğu şeylerin içinde bulunan olası kötülüklerden, zararlardan, sıkıntılardan korunmak için Allah'a sığınmaları gerektiği vurgulanır. Bu doğal afetler, hastalıklar, zararlı hayvanlar ya da kötü niyetli insanların verebileceği zararlar olabilir. Karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, gece, karanlığın hüküm sürdüğü, tehlikelerin ve kötülüklerin daha çok ortaya çıktığı bir zaman dilimi olarak bilinir. Karanlık, bilinmezliği ve tehlikeleri temsil eder. Bu ayet, gecenin karanlığında meydana gelebilecek tehlikelerden Allah'a sığınmayı ifade eder. Aynı zamanda manevi anlamda karanlık, ruhun sıkıntıya düşmesi, korku ve endişe gibi duygular da olabilir. Düğümlere üfleyen büyücülerin şerrinden, bu ayette büyü ve sihir gibi insanların üzerinde negatif etkiler oluşturabilecek kötü niyetli kimselerin zararlarından korunmak için Allah'a sığınmanın önemine vurgu yapılır. Düğümlere üflemek, eski Arap toplumlarında yaygın olan bir büyü yapma yöntemine atıftır. Bu ayetle insanlara zarar vermek amacıyla yapılan her türlü kötü niyetli girişimden Allah'a sığınılması gerektiği anlatılır. Ve haset ettiği zaman haset edenin şerrinden, haset, kıskançlık, insanın başkalarına yönelik kötülük beslemesine ve zarar vermesine yol açan kötü bir huydur. Kıskançlık insan ilişkilerini bozar, düşmanlıklara ve huzursuzluklara neden olur. Bu ayet, kıskanç kimselerin kötü niyetlerinden ve onların zarar verici davranışlarından Allah'a sığınmayı ifade eder. Haset eden kişi, başkasının iyiliğini kıskanır ve ona zarar vermek ister.